Şimdi musculus extensor digitorum'u göreceğiz. Şuradan 17 numara. Bu da 2-5 falanksların ekstansör kasıdır. Burada görüyorsunuz. Şu 17. Burada şuna değinmek istiyorum. Bu tendonların arasında connexus intertendinous dediğimiz bağlantılar var. Biraz ekstansörün etkisini artırmak için hem ekstansör etkisini artırmak için hem de 1, 2 ve 5 haricinde parmağını hareket ettirdiğiniz zaman zor hareket ettiriyorsunuz. Yani 3. ve 4. parmakları zor hareket ettiriyorsunuz. Birbiriyle gelmeye çalışıyor. İşte aslında bunun sebeplerinden biri de buradaki o intertendinuslar, connexus intertendinuslar olması sağlıyor.
Connexus. Peki bu üç parmak çok rahat bak hareket ediyor. Kendi başına.
Çünkü
Hepsinin ayrı kası var.
ayrı ayrı kasları var onların birbirlerine.
Bunların başka kası yok. Sadece ekstensör digitorum var. Onun da arasında bağlantı olduğu için özellikle yüzük parmağını çekerken orta parmak ya da orta parmağı çekerken yüzük parmağı da beraberce sürükleniyor.
Dediğim gibi 2-5 parmağı ele ekstansiyon yapıyor.
Şimdi sırayla söyleyelim. Nerelere yaptırıyor ekstansiyon? Kola yaptırır mı? Ön kola.
Ön kola yaptırmıyor hocam, yani yanında geçiyor. Epicondylus lateralis'in yanında geçmiyor mu? Tam şuradan şöyle geliyor.
Hı.
Yani eklemi geçmiyor.
Tamam. Dirsek eklemini geçmedi.
Geçmediği için yapmayacak. Ama el bileğine yaptıracak.
El bileğini yaptıracak.
Çünkü geçiyor ve falankslara da yaptıracak.
Bir dakika, flakslardan önce şurada ne eklemi vardı? Şu.
Falanga karpa mıydı? Karpa.
Bak kemikleri düşünerek söyle.
Metakarpal.
Şurası da kemiklerin adı ne?
Metakarpa.
Ha, şurası da falanks olduğunda metakarpofalangeal eklemler.
Metakarpa falan. Aynen. Metakarpa falan ekleme de yaptıracak.
Yaptıracak. Başka?
Ve interfalankslara da
Tamam. Yani şuna. Şöyleyken şöyle yaptıracak hepsini.
interfalanks eklemleri de yaptıracak.
Tamam. Bunu kastediyor muyuz? Bu tendonları kastetmiyoruz.
Hayır. Hayır.
Bu 2-5.
Kastetmiyorum.
Evet.
Bir de bu kemiğe değil aponeurosis dorsalis'e oturuyor.
Ha, güzel. Aponeurosis dorsalis nedir?
Aponeurosis dorsalis o da derin fasyanın yaptığı doku, yani fasya bağ doku karışık değil mi?
Tendonla fasya karışımı.
Ha.
Ha, tanımı.
Kendi tendonuyla, ekstensör tendonuyla fasya, eldeki fasya birlikte üçgen şeklinde bir yapı oluşturuyor.
Ha, fasya karışık.
Güçlü bir yapı oluşturuyor. O da gidiyor proksimal ve orta falankslara şöyle kağıt gibi hani böyle sararsın ya, aynen öyle kapatıyor. Dolayısıyla direkt olarak kemikten ziyade bu dorsal aponeuroz aracılığıyla tutunuyor falanksa.
Evet.
Evet.
Şimdi ekstansör digiti minimi.
Peki niye bunu yapmış böyle el? Niye retinakulum fleksör grupta yok böyle bir şey?
Hocam orada 1, 2, 2 tane kas grubu sağlıyor. Hem profundus hem superficialis'i. Burada tek bir 2-5'leri kontrol eden bir kas grubumuz var.
Hı.
Yani tek var.
Daha güçlü ekstansiyonu yapabilmek adına.
Ha? O yüzden daha güçlü ekstansör yapabilmek için.
Evet, evet, evet.
Bir de unutmayın arkadaşlar, bu derste hiç söylemediğim bir söz, cümle.
Bu olmuş.
Ekstansör kas grupları, vücuttaki ekstansör kas grupları antigravity kaslardır. Ne demek antigravity?
Daha gevşek.
Yer çekimi etkisine karşı vücudumuzu dik tutmamızı sağlıyor. Yani genellikle de ekstansör kaslar nerede vücutta?
Arka tarafta.
Hep arka tarafta. Neden arka tarafta? Çünkü ön taraf ağırlık merkezi önde ve yer çekimi etkisiyle vücut hep aşağıya doğru eğilme meyilimindedir. Bunu ortadan kaldırmak için bu etkiyi ayakta dik durmak adına işte ekstansör kaslar arkaya çekiyor. Hep fleksörlerin baskın olmasının nedeni de budur zaten. Yer çekimi etkisiyle hep aşağıya doğru çekerler. Evet, güzel.
Şimdi ekstansör digiti minimi. Ekstansör digiti minimi de şu gördüğümüz kaskıdır.
Hı hı.
Buradan yine dijitin distal falanksına kadar gider miniminin. Buradası. Bu da yine temel amacı ekstansördür. Şu.
Esas olarak küçük parmak ama geçtiği bütün eklemlerde de bir miktar ekstansiyon yaptırıyor.
Ekstansör. Yine bu da tutunduğu yapı aponeurosis dorsalis'e tutunuyor bu da aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yine ekstansiyon daha güçlü ekstansiyon yapabilmeyi sağlıyor.
Evet.
Sinirleri arka grup olduğu için nervi radialis. Tekrardan söylemeye gerek duymadım.
Hepsi nervus radialis, evet. Yani ön gruptaki gibi böyle ikinci bir sinirimiz yok. Hepsi radyal.
Şu da gördüğünüzde ekstansör carpi ulnaris dediğimiz kas. Bu yine 5. metakarpalın bazisine tutunacak. Bunun amacı da yine ekstansör ve ulnar tarafta olduğu için ulnar abdüksiyon olacak. Bunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Benim grubum bitti hocam.
Tamam. Evet, böyle yüzeyel kas grubunu gördük. Bununla ilgili sorunuz var mı? Anlamadığınız var mı? Şimdi bunu bir toparlamak adına Rabia sana sözü bırakıyorum.
Tamam.
Rabia sizin canınızı <laughs>
Buradan tekrar bahsedeyim mi burada tekrardan?
toparlamak adına.
Şimdi yüzeyel kasları tekrar buradan hızlıca bakalım. Bu brachioradialis'ti. Hemen yanındaki musculus extensor carpi radialis longus, musculus extensor carpi radialis brevis'i görüyoruz. Hemen şurada bütün parmaklara tendon ver, 2 ve 5. parmaklara tendon veren extensor digitorum. Yanında hemen extensor digiti minimi şurada. Ve hemen onun yanında da bakın extensor carpi ulnaris görünüyor. Tamam.
Tamam.
Tendonlar.
Herkes gördü değil mi?
Hı hı.